Mustafa Kemal Atatürk'ün İslam'a Bakışı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki Mustafa Kemal. Cenab-ı Peygamber son peygamber olmuştur ve kitabı en eksiksiz kitaptır. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. Bizim dinimiz hiçbir zaman kadınlarımızın erkeklerden geri kalmasını istememiştir. Allah'ın emrettiği şey kadın ve erkek Müslümanların beraber olarak bilim ve irfan kazanmasıdır. Kadın ve erkek bu bilim ve irfanı aramak ve nerede bulursa oraya gitmek ve onunla donanmak zorundadır. İslam ve Türk tarihi incelenirse görülür ki, bugün kendimizi bin türlü kayıtlarla kayıtlı zannettiğimiz şey yoktur. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. Milletimiz dil ve din gibi iki fazilete sahiptir. Bu faziletleri hiçbir kuvvet milletimizin kalp ve vicdanından söküp alamamıştır ve alamaz. otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. Bizim dinimiz en makul ve tabii bir dindir ve ancak bundan dolayıdır ki son din olmuştur. beş Şubat bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. Bizim dinimiz milletimize değersiz, miskin ve aşağı olmayı tavsiye etmez. Aksine Allah da Peygamber de insanların ve milletlerin değer ve şerefini muhafaza etmelerini emrediyor. yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. İnsanlara doğruluğun özünü vermiş olan dinimiz son dindir. Kusursuz ve en mükemmel dindir. Çünkü dinimiz akla, mantığa, gerçeklere bütünüyle uyar ve uygun düşer. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. Bazı kimseler çağdaş olmayı kafir olmak sanıyorlar. Asıl küfür onların bu zannıdır. Bu yanlış yorumu yapanların maksadı İslamların kafirlere esir olmasını istemek değil de nedir? Her sarıklıyı hoca sanmayın. Hoca olmak sarıkla değil, beyinledir. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. Suçsuz halka beş vakit namazdan başka geceleri de fazla namaz kılmayı vaaz etmek ve öğütlemek, belki ömründe hiç namaz kılmamış olan bir politikacı tarafından vaki olursa bu hareketin hedefi anlaşılmaz olur mu? yirmi Mart bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal. Efendiler, bir fikri daha düzeltmek isterim. Milletimiz içinde hakiki din bilginleri, bilginlerimiz içinde milletimizin gerçekten iftihar edebileceği bilginlerimiz vardır. Fakat bunlara karşılık bilimsel kisve altında gerçekleri bilimden uzak, gereği kadar eğitim görmemiş, bilim yolunda gereği kadar ilerleyememiş hoca kıyafetli cahiller de vardır. Bunların ikisini birbiriyle karıştırmamalıyız. bin dokuz yüz otuz Mustafa Kemal.
Din, lüzumlu bir kurumdur. Dinsiz milletlerin devamına imkan yoktur. Yalnız şurası vardır ki din, Allah'la kul arasındaki bağlılıktır. Mustafa Kemal. Din ve mezhep herkesin vicdanına kalmış bir iştir. Hiçbir kimse ne bir din ne de bir mezhebi kabule zorlanabilir. Din ve mezhep hiçbir zaman politikaya alet olarak kullanılamaz. bin dokuz yüz otuz üç Mustafa Kemal. Ezan ve Kur'an'ı Türklerden başka hiçbir Müslüman milleti bu kadar güzel okuyamaz. Atatürk'ün laiklik yorumu. Laik hükümet tabirinden dinsizlik manasını çıkarmaya yeltenen fesatçılara fırsat vermemek lazımdır. Laiklik, yalnız din ve dünya işlerinin ayrılması demek değildir. Tüm yurttaşların vicdan, ibadet ve din özgürlüğü de demektir. Laiklik asla dinsizlik olmadığı gibi sahte dindarlık ve büyücülükle mücadele kapısını açtığı için gerçek dindarlığın gelişmesi imkanını temin etmiştir. Mustafa Kemal Atatürk. İslam aleminin toplumsal yaşamında yanlış zihniyetler hüküm sürdüğü içindir ki, doğudan batıya İslam ülkeleri düşmanların ayakları altında çiğnenmiş ve düşmanların esaret ve zincirine geçmiştir.
Değerli izleyenler, aslında iki bandımız daha var ama maalesef Bekleme Odası programının süresi çok sınırlı. Sayın Sinan Meydan tek konuk olmasına rağmen birçok konuyu da ele alamıyoruz. Geriye bir on beş dakikalık süremiz kaldı. Böyle boynumuz bükük, üzüntülü bir şekilde sanki kendimize acındırıyormuş gibi bir ifade çıkarmayın. Daha sonraki programlarda mutlaka Sayın Sinan Meydan'ı yine <clears throat> konuk edeceğiz. Şimdi dinle ilgili <clears throat> değerlendirmeler yapıldığında bu bandın öncesinde aslında sorumu da bir şekilde ortaya koymuştum. Gerçekten Atatürk Türkiye'de belli bir dönem, özellikle de Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte ölümüne kadar ve hatta onun ölümünden sonra çok partili döneme, Demokrat Parti'ye kadar bir tırnak içerisinde söylüyorum, dinsizleştirme süreci mi yaşatıldı? Türk halkı dinden uzaklaştırıldı mı? Türkiye'de camiler yok muydu? Hocalar, imamlar yok muydu? Efendim insanlar dinlerini uygulayamıyorlar mıydı? Bu yıllar geçmiş olmasına rağmen, bu dönemin üzerinden çok uzun yıllar geçmiş olmasına rağmen hala geriye dönüp bu kullanılıyor. Ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi Atatürk'e yönelik saldırıların mihenk noktası burasıdır. Yani Atatürk ve din konusudur. Atatürk ve din konusunda ben de çok önemsiyorum. Ee, üzerine de uzun yıllarca çalıştım. on on beş yıl Yani benim Atatürk üzerine çalışmamın aslında altyapısında Atatürk ve din konusunu açığa çıkarma kaygısı, endişesi vardı. Bu konuda toplumu bilgilendirme, bilinçlendirme, topluma bu konudaki doğruları bulabildiğimiz kadarıyla tabii sunma düşüncesi vardı. Bu amaçla uzun seneler Atatürk ve din konusunu inceledim. Şimdi şöyle bir şey var, bakın Gürbüz Bey, Atatürk'ün din anlayışından başlayıp isterseniz Türkiye Cumhuriyet döneminde sıkça ifade edildiği gibi bir kesim tarafından dinsizleştirildi mi tırnak içinde, o soruya gelelim. Önce Atatürk'ün dine bakışı nasıldır? Mustafa Kemal Atatürk dindar mıdır, değil midir? Din konusunda ne düşünüyordu? Ana hatlarıyla bunlara cevap vermek istiyorum. Bakın ben Atatürk'ün doğumundan ölümüne kadar e, neredeyse gün gün, abartmıyorum, neredeyse gün gün Atatürk'ün nasıl yaşadığını, neler yaptığını, neler okuduğunu incelemeye çalıştım. Ve o gösterdiğiniz kitabın hacmi de onun için arttı biraz. bin iki yüz sayfaya kadar evet. çıktı. Ve bakın Atatürk'ü doğumundan ölümüne kadar incelediğinizde üzerinde en çok kafa yorduğu, yani en çok düşündüğü konuların başında din konusu gelmektedir. Şimdi ben bunu söylediğimde bazen kendilerini Atatürkçü diye tanımlayan çevrelerden, ki ben de bir Atatürkçüyüm, eleştiri alıyorum. Bunu da anlamakta zorluk çekiyorum. Yani bazı kesimler, bakın tırnak içinde kendilerini Atatürkçü diye adlandıran bazı kesimler, ki ben onların gerçek Atatürkçü olmadıklarını düşünüyorum, ve kendilerini dindar diye adlandıran bazı kesimler, ki ben onların dindar değil dinci olduklarını düşünüyorum. Atatürk'e, Atatürk'le İslam kavramını, Atatürk'le din kavramını yan yana getirdiğimde bu kesimler çıldırıyorlar, çılgına dönüyorlar ve hem yazdıklarınızı hem size hakarete varan ifadelerle saldırıyorlar. Yani Türkiye'de böyle bir oyun var. Öncelikle bunu bozmak lazım. Ve sağduyulu bir şekilde Mustafa Kemal Atatürk din konusunda ne düşünüyordu onu ortaya koymak lazım. Ben bunu yapmaya çalıştım. Ve şunu gördüm bakın, Atatürk din üzerine entelektüel anlamda çok düşünmüş. Ve şunu iddia ediyorum. Dünya tarihinde, bakın yine abarttığımı düşünebilirler. Abarttığımı düşünenler lütfen Atatürk'ün okuduğu kitapları incelesinler. Dünyada dinler tarihine, din kavramı üzerine en çok kafa yoran liderlerden biri, belki de birincisi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Sayın e, Gürbüz Bey. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk ve din konusunu tartışırken bu pencereden bakmak lazım. Yani din kavramını bilmeyen, dinlerden habersiz, dinlere e, ön yargılı bir liderle karşı karşı karşıya değiliz biz. Din üzerine kafa yormuş bir liderle karşı karşıyayız. Kısaca özetleyeyim bakın. Annesi Zübeyde Hanım. Annesi Zübeyde Hanım son derece dindardır Mustafa Kemal Atatürk'ün. Babası Ali Rıza Efendi. Babası Ali Rıza Efendi çok açık fikirli biridir. Bektaşi çevrede yetişmiştir. Alevi İslam anlayışını, Bektaşi İslam anlayışını, tasavvuf düşüncesini bilir. Yani Mustafa Kemal Sünni ve e, Alevi İslam anlayışının harmanı şeklinde ortaya çıkmıştır. Yaşadığı çevreye bakın Mustafa Kemal'in, doğup büyüdüğü çevreye bakın. Selanik ve Balkanlar. Selanik ve Balkanlarda da bu çeşitlilik vardır. Ya Selanik'e bakarsanız Selanik'in yapısı Bektaşi tekkelerinin yoğun olarak bulunduğu, e, yine Sünni İslam anlayışının ama yobazlığa kaçmayacak şekilde uygulandığı son derece samimi bir dindarlık vardır Selanik ve civarında.
Yahudilik vardır, Hristiyanlık da vardır orada. Mustafa Kemal daha ilk gençliğinde kiliseleri gezmiş, havraları gezmiş, bunları birbiriyle karşılaştırmış, İslamiyet dışındaki dinlere de kafa yormuştur. Bakın Mustafa Kemal'in akrabalarından, e, akrabalarının anlattıklarına bakarsanız, Selanik yılları ile ilgili mesela Fuat Bulcan'ın anlattıklarına bakarsanız e, bu konuda bilgiler vardır. Ve Mustafa Kemal'le kiliselere gittiklerini, havralara gittiklerini, buraları da gördüklerini, Mustafa Kemal'in dinleri karşılaştırarak büyüdüğünü anlatır. Daha sonra Şam'da Mustafa Kemal ilk görev yeri Suriye'nin merkezi Şam'dır biliyorsunuz bin dokuz yüz beş yılında. Kurmay Yüzbaşı olarak. Orada bulunduğu dönemde Arap İslam anlayışını Mustafa Kemal e, görmüştür. Ve orada şunu diyor, bizim Müslümanlığımız diyor Araplara göre daha samimidir diyor Mustafa Kemal. Bakın hep gözlem yapıyor. Ve Mustafa Kemal Atatürk Alevi İslam anlayışı üzerine, tasavvuf üzerine de kafa yormuş. Okuduğu kitaplar arasında tasavvufla ilgili çok kitap gördüm. Alevilikle ilgili çok kitap gördüm. Mevlevilikle ilgili çok kitap gördüm. Ve Mustafa Kemal Atatürk yazdığı bazı mektuplarda Mevlevi üslubunu kullanıyor. Mevlevi adabıyla mektuplar yazıyor. Sağ elinin sürekli sol göğsü üzerine konması bir Bektaşi ritüelidir. Bazılarının iddia ettikleri gibi masonik bir hareket değildir o. O e, Alevilikte, Bektaşilikte, Mevlevilikte görülen o kalbi inanç, yani Allah'a e, yönelirken duyguyla, kalple, yürekten yönelmeyi ifade eden e, bir inanç sembolüdür. Bunu Mustafa Kemal'de sıkça görürüz. Sağ elin sol göğüse konmasını. Bakın bunun dışında Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı yıllarının, ondan önce Çanakkale Savaşı yıllarında İslam'la çok iç içedir. Çünkü Çanakkale'de müthiş bir mücadele var biliyorsunuz. Ve Mustafa Kemal'in kendi anılarından okuduğumuzda oradaki din etkisini Mustafa Kemal görüyor. Bakın Çanakkale'de askerlerimizin düşman üzerine yürürken büyük bir tevekkülle, ellerinde Kur'an-ı Kerimlerle, ağızlarında dualarla cepheye gittiklerini, bunun Türk askerinin diğer ordulardan üstünlüğü olduğunu Atatürk belirtiyor. Atatürk diyor ki biz askerimize her türlü taktiği, tekniği verdik. Her türlü emri uygulayacak disiplinde ordumuz. Ama diyor diğer ordulardan bir farkı var. Müthiş bir inancı var diyor bu ordunun. Ölünce cennete gideceğini düşünüyor bu insanlar diyor. Ve Mustafa Kemal Atatürk bomba sırtı vakası diye bir olay anlatır. Orada nasıl askerlerimizin büyük bir inançla düşman üzerine yürüdüklerini yazar. Bakın ben şöyle bir şey yaptım. Çanakkale Savaşı yıllarında Mustafa Kemal Atatürk'ün yazmış olduğu bütün mektupları e, inceleyip acaba Mustafa Kemal yakınlarına ne yazıyor diye baktığımda çok şaşırdım. Çünkü mektupların satır aralarında Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nın o ruhsal atmosferinden etkilendiğine ilişkin çok cümle var. Arkadaşım Madame Corinne'e yazdığı mektuplarda bile bunu görüyorsunuz. Askerlerine inancıyla gurur duyan bir komutan var. Mustafa Kemal Atatürk. Arkasından Kurtuluş Savaşı. Bakın Kurtuluş Savaşı yıllarında da yine Mustafa Kemal İslam'la, dinle haşır neşirdir. Kurtuluş Savaşı'nda Havza'ya gittiğinde Havza'da cuma namazını kılar. Amasya'ya gittiğinde Amasya müftüsü karşılar Mustafa Kemal'i. Vilayet konağında yaptığı konuşma Amasya müftüsünü derinden etkiler ve der ki bu paşa bildiğimiz paşa değil der. Çünkü Mustafa Kemal konuşmasında bazı ayetlerden söz eder. Bazı hadislere vurgu yapar ve müftü şaşırır. Bu bildiğimiz paşa değil der. Bunun derin bir dinsel kültürü var der.
Abdurrahim Kamil Efendi Sultan Beyazıt Camii vaazı. Cuma hutbesine Mustafa Kemal der ki Cuma hutbesinde Kurtuluş Savaşı'ndan bahset der. Bu mücadelenin önemine vurgu yap der. Ve Abdurrahim Kamil Efe, Rahman Kamil Efendi yetmiş küsur yaşındadır. Beyaz sakallı, başım gözüm üstüne paşam der ve e, Amasya'da e, Sultan Beyazıt e, Camii'ndeki o cuma günü e, gerçekten çok önemli bir hutbe verir. Mustafa Kemal o camidedir. Cuma namazını kılar o gün. Ve cami çıkışında Abdurrahman Kamil Efendi Mustafa Kemal'in eline kapanır. Mustafa Kemal Paşa tam tersi kendisi o yaşlı din adamının elini öper ve ona teşekkür eder. İşte gerçek din adamı budur der. Vatan savunmasında e, canıyla başıyla mücadele eden bir din adamı portresidir çünkü o. Mustafa Kemal Sivas'a gittiğinde din adamlarınca karşılanır. Gittiği her yerde Mustafa Kemal din adamlarınca gerçekten çok sevilir, karşılanır ve Kurtuluş Savaşı'na gerçekten bir din adamı desteği vardır.
En önemlisi de Havza'daki.
Havza'daki tabii ki.
Havza'daki örnek çok önemli.
Havza'daki mesela e, örneği e, kısaca hatırlatalım. Tabii Amasya'dan önce Havza'dadır Mustafa Kemal. E, orada Sıtkı Hoca, Hoca hadisesi vardır. Havza'nın en tanınmış e, imamlarından biri Sıtkı Hoca'dır. Mustafa Kemal Cuma vaazını özellikle Sıtkı Hoca'nın vermesini, daha sonra Havza'da düzenlenecek mitingde Sıtkı Hoca'nın konuşmasını ister. Çünkü Havzalılar onu çok sever. Sıtkı Hoca bir türlü bulunamaz. Miting düzenlenir. Mustafa Kemal'e gelirler, derler ki miting yapıldı ama Sıtkı Hoca yoktu. Mustafa Kemal çok öfkelenir ve der ki Sıtkı Hoca'yı bulacaksınız, tekrar miting düzenleyeceksiniz ve mutlaka Sıtkı Hoca'nın konuşması gerekir. Şunu vurgulamak istiyorum.
Ankara müftüsü, börekçi.
Ankara Müftüsü Rıfat Bey Mustafa Kemal'in yanındadır biliyorsunuz. Para sıkıntısı çekerken Mustafa Kemal Atatürk bin lira toplayıp Mustafa Kemal'e verdiğinde Allah diyor yüzümüze baktı diyor Mustafa Kemal. Parasızlık vardır çünkü. Yol parası yoktur. Anadolu'ya geçmişlerdir. Beş para yok. İçecek kahveleri yoktur. Zeytinle ekmekle idare etmektedirler. Mazhar Müfit Kansu'nun anılarını okusun izleyicilerimiz. Ve Amasya müftüsü parayı getirince Hızır gibi yetişti diyor. Allah büyüktür diyor. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün bakın Kurtuluş Savaşı sırasında sürekli İslam tarihi üzerine kitaplar okuduğunu ben gördüm. Ve buna başta şaşırdım açık söyleyeyim. Bakın Sakarya Savaşı öncesinde, Büyük Taarruz öncesinde İslam tarihini okuyor. Niye okuyorsun diye sorduklarında Fahrettin Altay Paşa bir gün çadırına girer Mustafa Kemal'in. Büyük Taarruz e, Sakarya öncesinde savaş planları yapıyor Mustafa Kemal.
O kör ışıkta mum ışığında okuyor.
Evet, mum ışığında okuduğu bir kitap vardır. E, sırt üstü yatmıştır, e, ranzasının üzerine uzanmıştır. Ve kitabı merak eder Fahrettin Altay Paşa ne okuyorsun diye sorduğunda Mustafa Kemal kitap kapağını gösterir. Bakın İslam tarihiyle ilgili bir kitap okumaktadır Mustafa Kemal Atatürk. Niye okuduğunu sorduğunda Mustafa Kemal Atatürk e, açık bir cevap vermez. Ama niye okuduğunu sonradan anlıyoruz. Halifeliği kaldıracaktır, saltanatı kaldıracaktır, devrimler yapacaktır. Bunların dinsel bir temeli var mıdır, dine aykırı mıdır, değil midir? Bu din nasıl bir dindir? Yapacağımız hareketler, yapacağımız devrimler din noktasından sağlam mıdır, eksik midir? Bunu anlamaya çalışmaktadır. Ve bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün halifeliğin kaldırıldığı gün, saltanatın kaldırıldığı gün mecliste yaptığı konuşmaları izleyicilerimiz bulup okusunlar. İnternetten bulabilirler. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırıldığı gün Mustafa Kemal'in yaptığı konuşma.
Olağanüstü bir konuşmadır. Ve o konuşmayı okuduğunuzda şaşırırsınız. Çünkü bir din aliminin, bir ilahiyat profesörünün ancak yazabileceği bir metindir o. Ve Mustafa Kemal'in birikimi şaşırtıcıdır. Bakın ben Mustafa Kemal'in mektuplarında koyduğu hadisleri gördüm. Mustafa Kemal'in telgraflarında kullandığı ayetleri gördüm. Ayet numaralarıyla. Mustafa Kemal'in sohbetleri sırasında Anadolu'yu gezerken Cumhuriyet e, kurulduğunda Latin harflerini anlatmak için Tekirdağ'a gittiğinde bir hoca efendiyi tahtaya kaldırıp şu ayetleri e, Latin harfleriyle yaz diye ayetleri söylediğini ve hocanın şaşırdığını, daha sonra Mustafa Kemal'in kendisinin o ayetleri yazdığını okudum, öğrendim, gördüm. Yani Mustafa Kemal'de müthiş bir din bilgisi var. Fakat şunu vurgu demek istemiyoruz bakın. Mustafa Kemal klasik anlamda, bugün anladığımız anlamda çok dindar bir liderdi e, demiyoruz. Bakın Mustafa Kemal evet tabii ki inanan biriydi. Bakın Makbule Hanım'ın anlattıkları var Mustafa Kemal'in e, kız kardeşinin. Ramazan aylarına önem verirdi diyor. Ramazan aylarında diyor içki kullanmazdı diyor. Çankaya'ya saz, etini, saz heyetini çıkarmazdı diyor. Ramazan, mümkün olursa oruç tutardı diyor. İftarlı olduğu günler bana gelirdi diyor. Orucunu açmak için diyor.
Oruçlu olmuş.
Ve kesinlikle diyor oruç tutanlara saygısı sonsuzdu, namaz kılanlara saygısı sonsuzdu diyor. Şimdi Mustafa, böyle bir Mustafa Kemal Atatürk'e din düşmanı demek bir kere e, abesle iştigaldir. Ve Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an tefsiri e, tercümesi de, devasa bir hizmettir bu topluma.
Ve onun parası
Ki, tabii ki onun parasının bir kısmını yine İş Bankası olayında olduğu gibi kendisi vermiştir.
kendi cebinde.
Ve o ona çok büyük bir önem verilmiştir. Yani Kur'an'ın Türkçe'ye tercümesine, tefsirine çok büyük önem vermiştir Mustafa Kemal. Mehmet Akif'i bu konuda görev verdiğini hepimiz biliyoruz. Mehmet Akif'in bu işin üstesinden gelebileceğini düşünüyor ama Mehmet Akif daha sonra vazgeçiyor. Hakkını veremeyeceğini düşünerek, Kur'an'ın hakkını veremeyeceğini düşünerek, onu gerçek anlamda tercüme edemeyeceğini düşünerek.
En büyük sohbetlerinde herhalde e, rahmetli Fevzi Çakmak'la, e, çünkü o sürekli Kur'an okuyor olduğu için en iyi din sohbetlerini Mustafa Kemal Atatürk en iyi arkadaşlarından biri olan Fevzi Çakmak'la yapıyor.
Ve e, tabii ki dindardır. Fevzi Paşa çok dindardır. E tabii Fevzi Paşa çok dindar biridir ve Mustafa Kemal'in en yakın dostudur. Ve Fevzi Paşa'nın namaz kıldığını, beş vakit namaz kıldığını bilmeyenimiz yoktur. Ve Mustafa Kemal'in ona nasıl bir saygı duyduğunu, Büyük Taarruz öncesinde nasıl birlikte dua ettiklerini ben kitaplarımda yazdım. Fevzi Paşa'nın Büyük Taarruz öncesinde okuduğu Kur'anlara Mustafa Kemal'in nasıl amin dediğini ben yazdım çalışmamda. E bu Mustafa Kemal bakın yüz bin takım dini kitap bastırmıştır. Türkiye'nin dört bir yanına dağıttırmıştır. Gürbüz Bey, şimdi Osman, ben bir şey bir şey daha bir şeyin daha üzerinde durmak istiyorum. Bu çok önemli. Ee, dinsel bir imparatorluk dedikleri, bazılarının dini bir imparatorluk diye damgaladıkları Osmanlı İmparatorluğu'nun altı yüz yıllık sürede bastırdığı dini kitap sayısı, Atatürk'ün on beş yıllık sürede bastırdığı dini kitap sayısından daha azdır.
Atatürk on beş yılda bastırdığı dini kitapla altı yüz yıllık Osmanlı'yı geride bırakmıştır. Bu olağanüstü bir olaydır. Bakın, insanların anlayarak inanmalarını istiyor Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in din anlayışı bu. Bilerek, anlayarak inanmak ve dinin istismarını önlemek ve kesinlikle camilerin kapatıldığı, işte ağır e, e, depo yapıldığı vesaire, bunlar Cumhuriyet tarihi yalanlarıdır.
Peki.
Bunlar kusura bakmasın kimse yobaz yalanlarıdır.
Peki zaten e,